Hindistan'da, uçsuz bucaksız Gujarat topraklarında, Narmada Nehri'nin hemen kıyısında, gökyüzüne doğru yükselen devasa bir yapı var. Sardar Vallabhbhai Patel Heykeli. Yüksekliğiyle insanı hayrete düşüren bu yapı, tam yüz seksen iki metre uzunluğunda ve dünyanın en yüksek heykeli olma özelliğini taşıyor. Peki kim bu heykelin sahibi? Hindistan'ın demir adamı olarak bilinen Sardar Vallabhbhai Patel. Patel, Hindistan'ın bağımsızlığı için verdiği mücadelede ve sonrasında ülkenin birlik ve beraberliğini sağlamak için çok önemli bir rol oynamış büyük bir lider. Bu heykel sadece büyüklüğüyle değil, aynı zamanda taşıdığı anlam ve temsil ettiği değerlerle de çok önemli. Hindistan'ın birlik ve bütünlüğünün simgesi olan bu yapı, Patel'in kararlılığını, azmini ve ülkesine olan sarsılmaz sevgisini de gözler önüne seriyor. Heykelin yapımında kullanılan malzemeler ve mimari tasarım, Hindistan'ın zengin kültürel mirasını ve mühendislik alanındaki kabiliyetini de gözler önüne seriyor. Ziyaretçiler, heykelin bulunduğu Sadhu Bet Adası'na ulaşmak için özel olarak yapılmış köprüleri ve yolları kullanabiliyorlar. Heykelin göğüs hizasında bulunan bir seyir terası da var. Bu teras, ziyaretçilere çevrenin ve Sardar Sarovar Barajı'nın nefes kesen manzarasını sunuyor. Heykel, tamamlandığı günden beri Hindistan'ın en çok ziyaret edilen turistik yerlerinden biri haline geldi ve her yıl milyonlarca ziyaretçiyi ağırlıyor. Sardar Vallabhbhai Patel, bin sekiz yüz yetmiş beş yılında yine Gujarat'ta mütevazı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Hukuk eğitimi aldıktan sonra kendini Hindistan'ın bağımsızlık mücadelesinin içinde buldu. Mahatma Gandhi'nin yakın çalışma arkadaşı olan Patel, pasif direniş hareketinde çok önemli bir rol oynadı. Ülke çapında düzenlenen protesto ve gösterilere öncülük etti ve İngiliz yönetimine karşı halkı bilinçlendirmek için canla başla çalıştı. Hindistan, bin dokuz yüz kırk yedi yılında bağımsızlığını kazandıktan sonra Patel, ilk hükümette İçişleri Bakanı olarak görev yaptı. Bu dönemde beş yüzden fazla prenslik devletin Hindistan Birliği'ne katılmasında çok önemli bir rol oynadı. İşte Demir Adam lakabını tam da bu dönemde kazandı. Kararlılığı ve diplomatik becerileri sayesinde parçalanmış bir Hindistan'ın önüne geçti ve bugün bildiğimiz güçlü ve birleşik Hindistan'ın temellerini attı. Patel, aynı zamanda Hindistan'ın yeni anayasasının hazırlanmasında da aktif rol oynadı. Ülkenin demokratik ve laik bir yapıya kavuşması için mücadele etti. Toplumsal eşitliği savundu ve ayrımcılığa karşı çıktı. Görev yaptığı kısa süre boyunca Hindistan'ın geleceğini şekillendirecek önemli reformların hayata geçirilmesine de öncülük etti.
Sardar Vallabhbhai Patel heykelinin yapımı, Hindistan'ın en büyük mühendislik projelerinden biriydi. iki bin on üç yılında başlayan inşaat yaklaşık beş yıl sürdü ve binlerce işçi, mühendis ve mimarın emeğiyle tamamlandı. Heykelin yapımında yüz bin metreküpten fazla beton, yirmi beş bin ton çelik ve bin sekiz yüz elli ton bronz kullanıldı. Heykelin tasarımını ise Hintli heykeltıraş Ram V. Sutar yaptı. Patel'in yüz hatlarını, duruşunu ve giyimini en ince ayrıntısına kadar yansıtan heykel, onun gücünü ve kararlılığını simgeliyor. Heykelin iç kısmında ise ziyaretçilerin Patel'in hayatı ve başarıları hakkında daha fazla bilgi edinebilecekleri bir müze bulunuyor. Heykelin yapımında kullanılan malzemeler Hindistan'ın dört bir yanından getirildi. Bu durum, projenin ülkenin birlik ve beraberliğini simgelemesi açısından büyük önem taşıyor. Heykelin inşası sırasında çevreye verilebilecek olası zararların önlenmesi için de büyük özen gösterildi. Sardar Vallabhbhai Patel heykeli, tamamlandığı günden beri Hindistan'ın en önemli simge yapılarından biri haline geldi. Ülkenin birlik ve bütünlüğünün bir sembolü olarak kabul edilen heykel, aynı zamanda Patel'in mirası ve Hindistan'ın bağımsızlığı için verdiği mücadelenin de bir hatırlatıcısı. Heykel, sadece Hindistan için değil, tüm dünya için de önemli bir turistik cazibe merkezi haline geldi. Her yıl milyonlarca ziyaretçi, bu devasa yapıyı yakından görmek ve Patel'in hayatı hakkında daha fazla bilgi edinmek için Hindistan'a geliyor. Heykelin bulunduğu bölge, aynı zamanda bir dizi müze, park ve diğer turistik tesislere de ev sahipliği yapıyor. Sardar Vallabhbhai Patel heykeli, Hindistan'ın zengin tarihini, kültürünü ve değerlerini yansıtan önemli bir yapı. Gelecek nesillere ilham kaynağı olması ve Patel'in mirası hakkında farkındalık yaratması hedefleniyor. Heykel, aynı zamanda Hindistan'ın dünyadaki yükselişinin ve artan küresel etkisinin de bir simgesi olarak kabul ediliyor.